Hocam yakın zamanda evlilikle alakalı bir video çekmiştik. O videonun altına çok fazla yorum geldi.
Ne yorumu? Ne diyorlar?
Evlilikle alakalı kafasında bazı şeyler netleşmeyen arkadaşlar sorular sordular.
Yani evlilik mevzusu çözülmüş mü 2000 yıldır? Bana niye yükleniyorsun?
Bir tane kardeşimiz şöyle bir soru yöneltmiş size. Hocam ben kendimi ilmi olarak geliştirmek istiyorum. Fakat kendimi ilmi olarak geliştirirsem, belli bir kariyer elde edersem evlenmem daha zor olur gibi. Çünkü erkekler okumuş kız isteme durumunda pek olmuyorlar. Sanki okuduğu zaman başına buyruk, itaatkar olmayan, hizmet etmek istemeyen biri olur düşüncesiyle evlenme taraftarı olmayabiliyorlar. Ben bu hayallerimi, hedeflerimi evdeki erkek kardeşime mi bırakmalıyım? Yoksa buna rağmen devam mı etmeliyim?
Şimdi bir kere erkek kadından bir adım önde olmalı. Kültürde var ya, erkek kadından biraz daha büyük olur yani. En az 3 yaş, 4 yaş büyük olur. Bu gittikçe bu yaş aralığı daralıyor ama hala öyledir. Mesela erkek kızdan büyük denmez de doğal olan odur. Ama mesela kız büyükse kız büyük diye özellikle vurgulanır. Çünkü normal olan o değildir. Aynen bu yaşta böyle olduğu gibi biraz bilgide, kültürde, eğitimde, hatta maddi durumda önde olmalı. Kavvam olması biraz buna bağlı. Şimdi genelde eğer cahil bir kız arıyorsa cahil bir kız arasın. Kendi de cahildir zaten. Yani bir kız da işte eğer ben okursam evde kalırım diye düşünüyorsa mümkünse okumasın o zaten. Yani o mevzuyu kavrayamamış, çok yanlış anlamış yani. Kadını güzelleştiren şey zekadır. En temelde. İnsanı zeka kadar güzelleştiren bir şey yoktur daha doğrusu da. Ama güzel olan her şey kadında daha güzeldir. Tabiatı itibariyle güzel olduğu için bütün güzellikler kadında daha da güzeldir. Özgüveni tam bir adam da zaten hani benim karım cahil olsun da itaatkar olsun filan diye düşünmez. Bir kere itaatkarlığın cahillikle, alimlikle filan direkt bir alakası da yoktur yani ayrıca. Bu biraz karakterdir. Biz bazı şeyleri birbiriyle çok karıştırıyoruz. Yani insan davranışlarında etkili olan şey bilgisi midir? Değildir. Tamamen bilgisi değildir. Karakteri midir? Tamamen karakteri değildir. Geçmişi midir? Tamamen geçmişi değildir. Bunların hepsi ortak. O ana kumanda masası bir sürü etken altında hareket eder. Adamın geçmişteki bir travması iradeyi öyle bir ele geçirir ki mesela bilgisi, görgüsü, kültürü her şey devre dışı kalabilir. Bazen de tam aksine mesela travma vurgusu çok fazla, bugünlerde çoğaldı hepten. Yani Freud geziyor ortalık. Her şeyi çocukluğa bağlayan filan. Bazen de hiç öyle travmanın etkisi olmaz mesela. Gerçekten bilginin etkisinde, mesela karakterinin etkisinde irade harekete geçer mesela. Kadın karakteri bilgili de olsa, cahil de olsa davranışları bir erkek için muazzam olabilir yani. Hani bunun onun direkt çağrıştıran şey değil. Bu tam anlamıyla cehalet göstergesi. Hızlı bir şekilde anlama ve anlamlandırma çabası. O yüzden hemen memleket sorulur. Nerelisin sen? Hataylısın. Hataylılar da biraz böyle olur der. Koliyi kapatır, bantlar, rafa koyar. Bitti. Ya Hataylı olmak senin karakterinde ne kadar etkili ki? Çok mutlak bir etkiye sahip olduğu iddia edilemez ki yani. Senin ilahiyatçı olman veyahut da ne bileyim sanat tarihi okuyan bir adam olman misal. Ne kadar etkili? Bu bu kadar kesin bir şey değildir. İnsandan bahsediyoruz yani. Böyle bir kaygıyı güden bir kızımız okumasın. Çok okumak, bilmek, çok farkındalık, yani insanın özellikle farkındalığını artıran bir şeydir ya. İnsanı mutlu edeceğini zannediyoruz. Halbuki cahillik mutluluktur. Çok az bilen Çok kesin yargılarla hayata bakan insanların gündelik hayattaki mutluluklarını var ya, öyle filozoflarda bulamazsın. Ama mesela ben zaman zaman geçenlerde de bir abimize sordum. Böyle çok zeki, çok iyi kafası çalışan bir adam ki kolay kolay herkese demem. Bir abimize sordum. Dedim ki tabii bazı zihinsel, düşünsel krizler yaşayan normaldir bu zaten. Dedim ki bir isim uydurdum. İşte Adem Hoca. Mesela Adem diyelim. Böyle kafa konforu yerinde, hayata inançlarla, çok böyle kesin yargılarla bakan bir insan olmak ister miydin? Yine de insan istemez. Ya insanoğlunun mutsuzluk pahasına sahip olmaktan asla yüksünmeyeceği şey bilgidir, ilimdir. Malumat furuşluk değil tabii. Çok şey bilmek değil, idrak edebilme kabiliyeti yani. Müdrikesinin kuvvetinin artması, farkındalık, arka planını görebilme, tefekkür, bir de tedebbür var. Kızın okuması hatta çok daha imkanları iyi yani. Ben bir kız grubuna konuşmuştum. Baktım erkekler gibi kaygıları var. Ne yapacağız? Atanınca atanacak mıyız? Okul bitince ne olur? Kocalarınız düşünsün. Ve aynı şey erkeklerde de var, aynı kaygı yani. Ya sana ne, sen okusana, yüksek lisans yap, otur edebiyat oku, düşünce kitapları oku, kendini geliştir yani. Çeperlerini zorlayacak, böyle sürekli olarak bir öncekine göre daha iyi düşünebilen, daha iyi kavrayan, takıntıları azalmış, yargıları daha da keskinliğini kaybetmiş bir insan oldu. İnsan o dönüşümü hemen fark etmiyor. Yani şişmanlamak da öyledir ya. Yani diyelim ki işte oturdun bir kilo patates yedin, hemen anında o belli etmez kendini. Bir süreçtir o. Belli bir süreç içerisinde. O yüzden kolay kolay herkes ilme kendisini veremez. Anında netice alamazsın. Uzun süre sabredersin. Sonra kendinde bazı değişimler görürsün yani. Yorumlama kabiliyetin gelişmiştir. Mevzuları arka planına sarkabilme özelliğin, tedebbür budur değil mi mesela? Dübürden geliyor. Arka planını sarkabilmektir yani. Tezekkür, tefekkür, tedebbür, taakkul. Hepsinin belli bir aşaması vardır mesela. İnsanların davranışlarını daha iyi okursun. Dolayısıyla bu senin ahlakını da biraz tezkiye eder. Adamın öfkesinin sebebini keşfettiğinde öfkesini çocukça bulursun. Nasıl davranacağını anlayabilirsin. Bunun böyle bir matematiği yoktur. Farklı bir şeydir yani. Yani bu biraz gelişmişlikle alakalı bir şeydir. Kabiliyetlerin geliştikçe karakterin de genişler. Ona göre de insani ilişkilerin düzelir. İletişim dediğimiz şey kendine ait bir değeri olan bir şey değildir yani. Arazi bir varlıktır. İletişim sende olan bir şeyi iletirsin. İlmin, bilgin, karakterin değiştikçe iletişim şeklinde değişir. Dolayısıyla saçma sapan böyle tartışmaların, kavgaların, çok sığ münasebetlerin, gereksiz ilişkilerin içerisinde olmazsın icabında. Sende ne varsa odur yani. Mesela örnek veriyorum. Yani senin karakterin geliştikçe evlilik için aradığın adayı profilde değişir. Kriterler değişir. Konuştuğun şeyler dinleyiciyi belirler. O dinleyici kitleye dönünce de sonra seni belirler. Gerçi de ayrı bir şey. Yani senin konuştuğun şeye uygun insanlar bir kulak verirler sana icabında. Bu da öyle yani. Diyelim ki kendini geliştirdin, iyi eğitimli bir insana dönüştün. Evlilik görüşmelerinde anında hemen elersin yani. Hani bu bana uygun değil dersin icabında. Zeka seviyesini hemen ölçersin.
Ahlakını hemen hızlı bir şekilde tespit edebilirsin. Davranışlarını daha iyi okursun. Sözlerini ve o sözleri sevk eden saikleri keşfeder. Sözlerin atıflarını, göndermelerini hızlı bir şekilde tespit edersin. Şaka kabiliyeti bile insanı çok zekasını ele veren bir şeydir. Yani müzik dinleme mesela şeyi çok enteresandır değil mi mesela? Bir insanın müzik tarzı o insanın karakterini çok ciddi ele verir.
Burada şu soruluyor hocam, mesela bahsettiğiniz ya kriterler. Bu kriterleri test etmek için birisiyle görüşüldüğünde bu görüşmenin ölçüsü, bu görüşmenin nasıl olacağı, yani ne ölçüde olacağı.
Ya o neyi aradığına bağlı bir şey. Bu çok kişiseldir ya. Evlilik meseleleriyle ilgili. Ya o insanların zaten özellikle bu konuda çok tavsiye dinlemeleri çok biraz garip geliyor. O kadar masum ki bizim çocuklar. Çünkü kadın erkek ilişkileri o kadar keskin ayrılmış ki arada o kadar büyük bir beton duvar var ki. Karşı cinsi düşünsene, insana ait bir varlığın yarısını temsil eden şeyi ilk defa keşfediyor. Karşı cinsi keşfediyor. Tedirgin, korkuyor, ürperiyor, anlamaya çalışıyor. Çok böyle değişik bir süreç yaşıyor bizim camianın çocukları. O yüzden de evliliğe dair çok çok nasihat duymak istiyor. 8 milyar insan var ya. Ben sana ne kadar ciddi tavsiyeler verirsem vereyim tutmaması mümkündür. Çok daha olasılığı yüksektir yani. Burçlara o yüzden çok önem veriliyor. Ya adresi iyi, 12 tane, 12 kategori insan var. Ha, boğalar şöyle olur, başaklar şöyle olur diyor filan. Kendini şey yapıyor. Ya hiçbir boğayla boğa yan yana gelir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Sen benimle aynı günde olmadın mı?
Evet.
İkimiz de başak mıyız?
Evet.
Aynı kişiler miyiz? Niye? Çünkü eskiden de insanlara memleketini bilerek sorarlar. Yani nerede doğup büyüdüğün, ne zaman doğduğundan daha etkilidir. Ama o da tamamen bir etkiye sahip değildir. İnsana dair böyle hızlı yorumlar, çok böyle çabuk anlamaya çalışan ve anlamlandırdığını zanneden sözler filan. Bunlar çaresizce şeyler. 12 kategoriye bölümü, 12 tane sınıf insan olur mu yani? O yüzden mesela bu tarz tavsiyeler de öyle. Nasıl birisi? Onu senin kendi iç zekanla, o zihin algoritması hemen onu tık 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 ayıklayacak. Bu da zeka demek. Ya insan ya gelişmiş telefonla gelişmemiş telefon arasındaki farkı düşünsene. Ya hakikaten ya şu benim öbür telefon var ya, akılsız telefon. Onunla bunu yan yana koysana yani. Adı üstünde buna akıllı telefon deniliyor. Bu hemen anlıyor mesela. Hızlı bir algoritma hızlı bir şekilde bir müzik dinlediğinde ne müzik dinlemek istediğini arkaya sıralıyor mesela. Seni keşfediyor ya. Bu telefon beni hızlı bir şekilde anlıyor ve arzularıma uygun hizmet ediyor bana. İnsan da böyle işte. Senin zeka seviyen geliştikçe o ölçüp biçme ve değerlendirme kabiliyetin artacaktır. Yani sen kendini geliştirmeye bak. Zekanı artır, karakterini geliştir, ahlakını tezkiye et, temizle, arındır. Misal. Buna bak ya. Öbür şeyler hani ben hep her zaman talebelere diyorum ya. Bu kariyer planlama, bu kaygı bozukluğu korkunç düzeyde ya. Ya sen pırlanta ol kardeşim. Pırlanta yüzükle pırlanta küpe arasında ne fark var? Efendim ben küpe mi olayım, Yüzük mü olayım diye krize giriyor. Ya pırlanta ol. Bilezik de olur, yüzük de olur, küpe de olur. Çok önemli değil. Sen kendini geliştir. Sonrası çok önemli değil ya. İşin o kısmı çünkü böyle kolay kolay iradenin aşılabileceği, yenilebileceği bir şey olmadığı için sanki o kısım tamam da diğerlerine odaklanalım şimdi filan gibi bir hal var yani. Sen kendini geliştir. Kendi karakterine uygun adam çıkar karşına. Bu videoları çekerken bana öyle gündemler getiriyordunuz ki hatta hatırlamıyor musun? Hocam şunları konuşursak videolar patlar filan. Ne önemi var? Ne olur sonra biliyor musun? Seni dinleyen insan sayısını artırmaya kalkarken bir yerden sonra onlarla bütünleşirsin.
Popülizme gider aslında o.
Popülizm buna yanında az bile kalır. Bir yerden sonra bakarsın ki o kitle artık seni belirlemeye başlıyor. Ya sen aşağıya bilerek inmiştin. Hani biraz kitleyi çoğaltalım diye. Piramidin en altı en kalın tarafıdır. Toplumda böyledir yani. Yani sen hani biraz daha işte hani bana diyordunuz ya hocam şu mevzuyu konuşursak patlar. Kestiğimiz yerleri paylaşırsak patlar filan. Ne oluyor patlayınca? O kitle senin başına bela olur. Ondan sonra talepleri bitmez, arzuları bitmez. Bir anda biz ne kadar zeki insanlar gönderdim buradan. Köylere imam gittiler. Diye tabii Diyanet'in sistemi mecburen köye gönderiyor. Çocuk geliyor bambaşka bir adama dönmüş. Cami cemaati standartlarında bir adam olmuş yani. Onu kolay kolay aşamazsın.
Kalabalığın dönüştürücü gücünün
Korkunç bir şeydir o ya. İnsan direnebilir mi ya çevresine, etrafına? O alkışlara, o efendim iltifatlara filan. Kitle korkunçtur. Kitlenin her zaman yaşı da çok küçüktür. Osmanlı'da uzun süre Sibyan hocalığı yapmış kişinin şahitliği kabullenmiyordu. Çünkü çocuklaşıyor. Çocukla uğraşa uğraşa, çocuğu terbiye ede ede çocuk bile sana etkili olabiliyor yani. Kitlenin yaşı her zaman küçüktür. Kitle çocuktur. İşte EYT'yi niye çıkarttınız diyor. Halk istedi. Ya halk ister, bu çocuk şeker de ister. Ama sağlığa zararlı dersin, vermezsin. Kitle neler ister yani. Kişisel karakterin, kişisel özelliklerin, yani işte şu telefon gibi ne kadar gelişmiş olursa karşı tarafı daha iyi anlayabilirsin. Daha önemli bir şey söyleyeceğim. İnsanın kendini geliştirmesinin en önemli faydası şu: ne istediğini bilirsin. Ne istediğini bilmek basit bir olay değildir. Ne istediğini bilirsin, neyi istemediğini bilirsin. Bu kadar net. Yanlış bir şey istiyorsan onu ona göre terbiye edersin, bastırırsın. Kendini bilirsin yani. Kendini bilen Rabbini bilir hadisi bir anlamı da budur yani. Kendini bilirsin, arzularını, taleplerini, zaaflarını, noksanlarını bilirsin yani. Hani ben bazen mesela şey yapıyorum, işte bir şeyi çok ısrar ediyorum. Ben biliyorum onun hangi zaaftan oraya gittiğini. Yanlış bir şey yani. Hani o yanlış bir şey, tamam mı? Net bir şekilde hatalı bir yol. Bunu bilmek tabii ki her şey demek değil. Ama çok büyük ölçüde insan iradesini kontrol altına almayı sağlayan önemli bir şeydir bu. Ya o yüzden nasıl biriyle evleneceğim soruya dönelim yani. Çok okursam çok şey bir soru bu ya. Yavrum git oku. Yeter ki sen kendini geliştir. Eğitimli böyle zeki birini istemeyen biriyle niye evlenesin? Bu nasıl bir soru ya? Sen bunu idrak edemiyor musun ya? Ben işte karımın çok böyle okumuş zeki birisi olmasını istemiyorum diyen adamdan uzak dur. Bakkalcıysa sakız alma.
Akrabansan mesaj atma, selamlaşma, uzak dur ya böyle bir adamla. Evlenilir mi? Adam cahilin, kör kütüğün önde gideni, anlamıyor musun? Daha ne desin? Bağırıyor adam yani. Tabelayla mı geçsin ben cahilim diye yani.
Toplumumuzda kadın erkek ilişkilerinin doğal olmadığını, ideal bir seviyede olmadığını söylemiştiniz. Karşı cinsi böyle yok sayacak kadar kötü bir durum söz konusu.
Yok sayacak değil, onu büyük bir günah. Kadın, kadın olduğu için günahtır. Erkek, erkek olduğu için günahtır. Ontolojik olarak günahtır. Yani günahın varoluşsal halidir.
Asr-ı Saadet'te nasıldı hocam bu kadın erkek ilişkisi?
Bir kere böyle bir durum yok. Bir kere ya böyle bir şeyin zaten dünyada bilmiyorum hangi kültürde örneği var. Ne hale geldi, garip bir hale geldi yani. O kadar yok sayılıyor ki hani bir hikaye anlatılıyor. Papaz okuluna ilk defa yazılmış bir filozof bu. Papaz okuluna ilk defa yazılmış, işte bir yerden yürüyorlar. Çamurlu bir yer var. Karşıya geçmek için bir tane de kız bekliyor orada. Onu işte çamura batmasın diye hemen kucaklıyor, karşıya geçiyor, bırakıyor, yoluna devam ediyorlar. Başında da işte ondan daha rütbeli olan, daha böyle üstü diyebileceğimiz birisi var. Sonra akşamleyin ondan daha üst konumdaki, yani biraz mürebbisi diyebileceğimiz kişi diyor ki bak burası rahip okulu. Biz işte din adamı olacağız. O yaptığın şey hatalıydı. Hangisi diyor ya? Hani bugün yaptın ya diyor yoldan karşıya geçerken. Neydi diyor, anlamadım ben. Hani diyor kızı kucakladın ya. Ya ben kızı kucakladım, karşıya geçirdim, bıraktım. Sen hala kucağında mı tutuyorsun diyor onu. Ya ben unuttum gitti diyor yani. Ama senin için bu öyle bir kalıcı bir şeye dönmüş ki. Tabii hikaye bu. Yani vermek istediğim mesajı doğru anlamak lazım. Bulduğunuz yoldan karşıya geçerken gördüğünüz kızı kucaklayın anlamına da gelmesin. Öyle garip bir şeyde yaşıyoruz ki yani. Hani bu açıklamayı yapmak zorundasın. Dedi ki ışıklarda her gördüğünüz kızı kucaklayın, karşıya geçirin. Vallahi böyle anlayacak bir sürü insan var ha. O alaka kesin bir sınırla çizilip ayrıldıkça karşı taraf artık idealleşiyor. Gerçekliğini kaybediyor. Tam anlamıyla fantasyaya dönüşüyor. Yani bir şeyin fantazisi kendisinden daha etkilidir. Dolayısıyla doğal bir iletişim, doğal bir ilişki kurmak mümkün olmuyor. Evliliklerin çoğu da bundan böyle. Bu ilişki üzerinden, böyle bir iki gerçeklikten kopuk ilişki üzerinden kurulduğu için temaslar yanlış birliktelikler oluşuyor. Ve mutsuz evlilikler meydana geliyor. Adam hayatında tanıdığı ilk kadınla, kadın hayatında tanıdığı ilk adamla evleniyor. Evlensin ne güzel, bu çok güzel bir şey. Ya öyle kalmıyor ki. Ya bu kız Instagram'dan da çıkmayan bir kız bir taraftan. Envai çeşidini görüyor. Ya sokakta çarşaflı, sadece burnu dışarıda ama 4 tane dizi birden izliyor bu. O dizideki karakterleri görüyor. Sadece yüz sima da değil. O dizideki yaşam tarzını görüyor. Tık kumandayla televizyonu kapattığında gerçek hayatla karşı karşıya. Bu ne ya diyor. Ben ne yaptım, ne halt yedim diyor icabında. O söylediğin şey güzel bir şey. Evet. İlk tanıştığı kişiyle evlensin, ne güzel. Bu idealleri söyleyince hocalar da güzel adamlar oluyorlar. Gerçeklikten kopuk ne kadar konuşursan o kadar etkili oluyorsun. Yani o kadar da sevilen bir adam oluyorsun. Karşılığı ne yani?
Gerçekle karşılığı ne? Bu kadın erkek ilişkilerinin doğal hale dönüşmesi ve dönüşme süreci çok kötü gerçekleşir. Bir anda o hani o aradaki duvarı biraz gevşeteyim dersen acayip aykırı örnekler çıkar. Ama bir nesil sonra normalleşir. Zaten bugüne kadar onun normalleşmesinin önüne geçen de hep o olmuştur yani. Yani bunu biraz gevşetirsen felaketler olur. Ya o felaket bir şekilde bir nesil yaşayacak o felaketi. Yani seks çılgınlığı diyorlar ya Amerika'da. Bir dönem bir nesil yaşıyor. Aç kurt gibi birbirlerine saldırıyorlar. Korkunç bir şeye dönüşüyor. Sonraki dönemde normalleşiyor. Daha da normalleşiyor. Ha bu gerçekle yüzleşeceğiz derken gerçekliği diğer taraftan reddetme, inkar etme durumu da var. Tamamen cinsiyeti yok sayan bir hal de var, bir durum da var yani. Bu da büyük bir felaket. Onun için şimdi bakıyorum mesela bana gelen, özelde gelen sorulara bakıyorum. Gençlerin, yani erkek kardeşlerin en önemli sorunlarından biri mastürbasyon. Haz tutkusu, acıları bastırmanın bir yoludur bu aslında. En çok mesela bu hastalığa düşen kişiler en çok sınav dönemlerinde, stres dönemlerinde düşüyorlar. Acıyı, stresi bastırmanın bir yoludur. Sevgisizliği bastırmanın bir yoludur. Ve sürekli olarak kendini ödüllendirmesi lazım. Bu öyle artık saatleri bile o kadar daralıyor ki, o kadar sıklaşıyor ki bir yerden sonra bir adamın bir şey üretmesi imkansız. Bir yıl bir şey çalışacağım ve onun karşılığında bir şey elde ederek ödülleneceğim mesela. Bunu yapamaz ki. Günde 2 defa böyle bir hazla kendini ödüllendirdiğinde ödül sistemi allak bullak oluyor bu defa. Çok hızlı ödül istiyor. Çok çabuk ödüllendirilmek istiyor. Mastürbasyonun insanın karakterinde oluşturduğu en büyük felaket budur. Diğer tarafta da öyle yani mesela. Dikkat ederseniz son zamanlarda çokça sevilme sözü dolaşıyor ortalıkta. Sevilmedik. Ne zaman sevileceğiz? Bizi niye sevmiyorlar? Hep bir beklenti var, anlatabildim mi? Hızlı bir şekilde ödüllendirilmek, çabuk bir şekilde kabullenilmek yani. Oradan bir tatmin yaşamak, emek vermek değil yani. Bakıyorsun inanılmaz derecede aşkı arayan insan var. Yani aşkı oluşturan, aşk için emek veren, bir aşk inşa etme gayreti içerisinde olan kimse yok. Hep böyle beklediğin yerden o ödüllendirme durumu yani. Mastürbasyonda da o var. Oturduğun yerden çok hızlı bir şekilde tatmin olma imkanını ergenlik döneminde bir keşfetti mi bir daha üniversite sınavına niye çalışsın? Bir yılını verecek de efendim iyi bir üniversite kazanacak. Ya ben bir yıl niye çalışıyorum? Bir yıl sonra ödülünü almak için. Ya ben günde 2 defa ödüllendiriyorum kendimi zaten. Bu ödül mekanizması allak bullak olur. Mastürbasyonun karakter üzerinde bıraktığı en önemli etki budur zaten. Peki buna düşüren saik ne? En önemli saik. Çok net söylüyorum. Kadın erkek ilişkilerindeki dengesizlik, düzensizlik burada çok belirleyici durumdadır. Bu bir. İkincisi mesela hani üreme güdüsüyle üretme güdüsü aynı yerden beslenir. Bir şey üretebilme insanı mutlu eder. Çünkü varoluş kaygısı, korkusunu en iyi ortaya çıkartmanın şeyi odur yani. Çünkü ölüyoruz ya. İnsan her gün biraz ölüyor ya. Tohum saçıyorsun. Bir şey var ediyor. Bir resim çiziyorsun.
Ölüyorum ama bak burada diyorsun aslında. Bir şey ürettiğinde aynı şeyi hissediyorsun. Üretme kabiliyeti kabızlaştıkça işte mastürbasyon gibi yalan üreme işi devreye giriyor yani. Yalandan üreme. Mastürbasyonda bir aldatma var mesela. İnsanoğlunun vücudundan o sıvının çıkmasının gayesi çocuktur. Bir yeryüzüne bir insan bırakmadır. Ama sen bunu öyle bir şeyle gerçekleştiriyorsun ki bu gayeye hizmet etmeden yani aldatıyorsun kendini. Mastürbasyon o yüzden insanın kendisini en tipik aldatma yöntemlerinden biridir. O yüzden karakteri tahrip eder. O yüzden insanın kişiliğini çiftleştirir, allak bullak eder. Çünkü yalan üzerinden bir gerçeği çarpıtarak bir gerçeklik oluşturuyorsun orada. Nasıl yapıldığını düşündüğünde mesela. Bunun kendisi gaye değil. Gerçeğin taklidi bu aslında. Bu neye dönüşüyor sonra? Hayatına, karakterine de dönüşüyor bir yerden sonra. Hissetmediğin şeyi hissediyor gibi görünüyorsun. Yaşamadığın şeyi yaşıyor gibi görünüyorsun. Adam telefona geç cevap veriyor. Özel görünmek için, önemli adam olduğun pozunu kesmek için. Aşık değil, aşık gibi görünüyor. Yalan tavırlar, yalan hareketler, yapmacık davranışlar, sahte ilişkiler, sentetik temaslar. Gerçekte sen diye bir şey kalmamış oluyor. Ben kimdim ya diyorsun bu sefer yani. Ben kimdim ya? Bunun önemli etkilerinden bir tanesi de budur yani. Bir kadınla doğal bir ilişki kurabilen, bir kadını sevebilen bir insan bu kadar cinselliğin girdabında kıvranıp durmaz. Bunu bir daha önümüzdeki şeyde yapalım. Bir zaaf olarak cinsellik. Bunu konuşacağız inşallah bir dahakinde. Ben şimdi biraz değinmiş oldum. Şimdi kadın erkek ilişkilerini sordunuz yani. Cinsellik başka bir mevzu. Ama neticede kadın erkek ilişkilerindeki o doğal olmayan durum ister istemez cinsel arzunun kontrolsüz hale gelmesini tetikleyen şeye dönüşüyor. Bu zaaf insanda her zaman var. Hep söylüyorum ya. Önemli olan zaafı yok etmek değil, yönetmektir. Zaafı yok etmek çok iyi bir şey de değil. Sokrat'ın atları işte. İki tane attan bahsediyor ya, insanın içindeki o dualizmden. İkilik, bir iyi bir kötü taraf mesela. Bir at serkeş, yoldan çıkıyor, sıkıntı çıkartıyor. Diğeri düzgün bir at icabında. Şimdi burada senin önünde iki ihtimal var. Yani birisi meziyetlerin, diğeri zaafların. Burada zaaflarını yok edersen atı yok etmiş olursun. Ama bu sefer de iki atın ancak kat edeceği mesafeyi tek atla gitmek zorunda kalırsın ki yolda kalman demek bu. O zaman şeyi ne? O atı terbiye etmek. Ve o atı terbiye edersen gücün iki katına çıkacak demektir. Bizde işte mesela kadın erkek ilişkilerinin en önemli sorunlarından bir tanesi insanın bu zaaflarını yok sayabilecek veya yok etmesini sağlayacak bir ilişki kurmak. Kadına bir meyil var kardeş. Bunu mu yok edeceksin? Erkek olmamak demek. Erkeğe bir meyil var. Bunu mu yok edeceksin yani? Bu normaldir. O etkileşim bir şekilde olacak. Baştan aşağı simsiyah çarşafa soksan yürüyüşünden etkilenecek. Kadının yürüyüşü çok estetiktir ha. Yani neredeyse kadının erkeği etkileyen en önemli unsurlarından bir tanesidir. Yürüyüş deyip geçemezsin. Tamam diyelim ki şey olarak yürüdü. Hani biraz daha maskülen bir tavırla yürüdü. Bu da bu sefer bunu kadın olmaktan çıkartmaz mı yani? Kadın erkek ilişkilerindeki o mesafe doğru ayarlanmazsa kadında maskülen karakterler, erkekte efemine tavırlar meydana getiriyor. Kadın kadın olmaktan çıkıyor yani. O zarafet, o incelik oturmasında, kalkmasında, konuşma tarzında, el yüz mimiklerinde, gülme şeklinde mesela Yani kadını güzel şey yapan budur yani. Haşa Allah adaletsiz mi? Birini güzel öbürünü çirkin yarattı. Çirkin diye bir şey yoktur. Kadınsı bir güzellik var. Gerçekten bunu keşfedebilen erkeği bulmak zordur. Peki bu mesafe nasıl olmalı? Schopenhauer çok enteresan bir şey anlatır. İnsani ilişkilere örnek olarak söyler bunu. İnsani ilişkiler de böyledir. Bir ormanda kirpiler çok üşüyünce ısınmak için birbirlerine yanaşmaları gerektiğini keşfederler. Birbirlerine sık yanaştıklarında da birbirlerine batmaya başlıyorlar. Tamam üşümüyorlar, ısınıyorlar ama bu sefer de birbirlerine batmaya, iğneleri birbirine batıyor. O batmanın etkisiyle bu sefer uzaklaşıyorlar, yine üşüyorlar. Sonra bir araya gelip diyorlar ki biz hem birbirimize batmayacak hem de ormanın soğuğundan korunacak bir makul mesafe belirleyelim. İşte bu makul mesafe çok önemlidir. İnsani ilişkilerde o makul mesafeyi ayarlamazsan ya insanlardan kopar, yalnızlığın girdabında perişan olursun ki insanı ciddi ciddi yaşlandıran bir şey olduğu bile kabul ediliyor bugün. Yalnızlık insanın en büyük trajedisidir. Çünkü ölümü çağrıştırır. Veyahut da böyle iç içe girersin, ilişkiyi efendim laçka bir hale getirirsin. İnsanlar sana batmaya başlar. Zaten hep bunu iki zıt şeyi görürsün. Ya insanlar birbirine battığı için uzaklaşmışlardır. Veyahut da uzaklaştığı için de sosyopata dönüşmüştür. Tamamen psikopat bir tip olmuştur. Artık insani hiçbir ilişki kuramaz hale gelmiştir. O makul mesafe çok kıymetlidir. Kadın erkek ilişkilerinde de böyledir.
Bir şey demiştiniz hocam. Bir şeyi değiştirmek istediğinde her şey değişecek olsaydı bu ne olurdu? Kadın-erkek ilişkileri demiş.
Değil mi? Kesinlikle. Bizim camia, Müslümanların camiası.
Mümkün mü sizce? Ne kadar mümkün? Nasıl görüyorsunuz?
İşte o korku var ya. Değişim korkunç bir şeydir. Eric Hoffer'ın Değişim Sancısı kitabı bunu anlatıyor. İnsanoğlunun en büyük korkusu değişimdir ya. Yeniliğe kapalıdır tabiatı itibariyle. Hele bir toplum kolay kolay değişmez. Bir travma yaşaması lazım.
Konfor alanından uzaklaşmak.
Tabii istemez yani. Hani işte bildiğimiz, tanıdığımız bir yer der. O değişimin getireceği aykırılık, aşırılıklardan kaçtığı için böyle sürgüde. Ama o bir yaşanacak, tamam mı? Ergenlikten geçerken bir taşkınlık olur. Çok böyle aykırı bir tipe dönüşür. Sonra öyle mi kalıyor? Yok, dönüşüyor yani. Ama o geçiş süreci işte. Çocukluğu aşıyor ya. Onun verdiği bir şey. Onu yaşayacaksın. Yani biz bu kadın erkek ilişkilerini bizim Müslüman camia diyorum. Gevşetirsek karşılaşabilecek durumdan korkuyorlar yani. Bu iş nerelere varır? Doğru, korkmak da haklı çünkü hakikaten acayip bir yere varabilir. Bir şey haddini aştı mı zıttına inkılap eder. Oradan savrulma çok felaket oluyor. Hakikaten bu ilişkiyi çok böyle aykırı olarak kurmuş tipler o sınırı aştıklarında, o sınır kalktığında tanınmayacak insanlara dönüşebiliyorlar. Ama bir dönemdir o. Onu görmek lazım. Ona kabul edeceksin. O mümkün mertebe zararsız atlatmaya bakacaksın o süreci. Sonradan normalleşecek yani. Seküler insanlar gerçekten arasındaki fark bu, biliyor musun? Bir kadını nasıl görürse görsün hemen onunla bir şeyler yaşayacağı anlamına gelmiyor. Çünkü herkes öyle zaten. Bir sürü seçenek var. O böyle hemen böyle ilk gördüğü veya işte kendisine iltifat eden ilk şeye böyle hemen gidip meyletmez yani. Zaten herkesin böyle bir yalancı bir iltifat dünyası var. Kıyafetler falan inanılmaz derecede davetkar, sözler, hareketler, davranışlar falan inanılmaz. Yani o çizgi çok geniş çizilmiş, tamam mı? Bugün mesela muhafazakar camia karşı taraf öyle zannediyor mesela.
Öyle bir şey yok. Öyle bir durum yok. O daha fazla seçici oluyor aksine. Onun da öyle bir krizi var. Hemşire yazıyor kız. Amcaya biraz iyi davrandım. Biraz masum gördüm. Bak şimdi akşam beni takip ediyor. Demiş ki neydi o gülmeler, cilveler filan. Amca için sınır burada başlıyor, anlatabildim mi? Amca çünkü hayatı boyunca görmemiş yani, bir kadınsılık görmemiş. Amca bir kadınsılık gördü, ulan bu kız bana yürüyor dedi yani. Kız nasıl kötü hissetmiş kendini. Hemen bizde de öyledir, anlatabildim mi? Yani bir kadın kibar davrandığında, efendim daha nazik davrandığında, biraz böyle sosyalleşmenin gerektirdiği kadar böyle biraz iltifatkar bazı sözler sarf ettiğinde muhatabın kalbi fokur fokur oluyor bu sefer. Kafalar karışıyor, acayip bir adama dönüşüyor filan. Onda öyle bir durum yok halbuki icabında. Bir de erkek çabuk hallenir, kadın gibi değildir. İkisi arasında çok temel bir fark da var yani. Biraz tabiatı böyledir yani. O yüzden de ister istemez asık suratlı, olduğu gibi davranamayan, istediği gibi hareket edemeyen kadınlar türüyor. Tam maskülen kadınlar türüyor yani. O kadınsılığı tamamen kaybolmuş insanlar türüyor yani.
Kadın-erkek ilişkileri göz önünde bulundurulduğunda o birlikte yemek yeme hadisesini soruyorlardı, o meselesini.
Bir kadınla birlikte yemek yemek yani bir yetişme tarzına bağlı bir şey. Yani öyle bir tarzda yetişmiştir ki bu onun için büyük bir finaldir. Tamam artık yani. Sen benimsin, ben senin. Hatta sen ya benimsin ya kara toprağın. Ama bir seküler için bu o anlama gelmez. Gelmeyebilir yani. Buradaki en önemli şey şu. Gittikçe sosyal hayat muhafazakarları evlerinden çıkartıyor ya. Zorluyor buna yani. O yüzden bir türlü o hafakanlar basıyor yani. Daralıyor, böyle bir şeyi kabullenemiyor ya. Ama böyle değişiyor insanlar. Saçma sapan hareketler yapmayacaksın. Öyle bir kibarlığı, en ufak bir iltifatı yanlış bir yerlere çekmeyeceksin. Dikkatli olacaksın. Erkekleri suçluyorsa kadında da öyle. Son derece masumane böyle talebe olarak gördüğün için öyle davranmışsındır. Tamamen kişisel cinsiyetini hiç görmeden, kişiliğini baz alarak, dişiliğini hiç hesaba katmadan bir şey söylersin, o acayip bir anlamı yükleyebilir ona. Böyle şeyler de var, yok değil. Yani yaşanmış bu çok örneği var yani. Çok masumane bir şey söylersin. Karşı taraf bambaşka yere çekebilir. Ben bir iddianame okudum ya. Tacizden suçlanmış bir ilahiyat hocasına suçlamalardan biri şu: şeker atıyordu bize. Soru soruyordu, bilenlere şeker atıyordu. Vallahi billahi yani. Ben o şeyi okudum ha, mahkeme dosyasını okudum. Nasıl yani diyor hakim. Kızım bunda ne var diyor. Yani bir soru soruyordu sınıfta. Şeker atıyordu. Anlamadım diyor hakim yani. Bunda ne var kızım diyor. İşte bir de diyor işte bize çiçek gibi kızlarsınız diyordu. E desin, keşke benim kızıma da dese hocası böyle diyor. Hakim. Bir mahkemeden bahsediyor. Yani hocanın çiçek gibi kızlarsınız demesi, işte ne bileyim ya bir de sınıfın ortasında. Mesela ne bileyim şeker atması filan kızın kafasını karıştırmaya yetebiliyor demek ki. Garip. Hep erkeği suçluyoruz yani. Hemen halleniyorlar filan. E kız da öyle. İletişim kuramıyorsun yani bu sefer. Hiçbir teması yani aman aman bu sefer herkes mahallesine çekilsin diyebiliyor insan. Umre'de tanıştığım böyle çok seküler bir tarzda yetişmiş iki kişi. Normal hayatta açık ama Umre'de tabii kapalılar. Umre'den sonra beni burada ziyarete geldiler kocalarıyla. <laughs> Aa hocam dedi, Umre'de fark etmedik, sen ne kadar yakışıklıymışsın filan. Ne diyor bu kadın filan diyorsun. Halbuki bir şey demiyor ya. O, onun kültürü içerisinde bunun bir şeyi yok. Kocasının yanında der mi ya öyle?
O kadar değil değil mi yani? İşte o sınırı belirlemek yani en önemli şey o. İki taraflı da bu iletişimde çok şey olabiliyor yani. Hani mesela çok böyle masum bazı davranışlar çok yanlış bir yere çekilebiliyor. Kültürel kalıntıların etkisiyle hareket ediyorsun. O da insanı biraz ürkütüyor. Allah korusun başıma bir şey gelir diye korkutuyor. Kadını da öyle, erkeği de öyle. Şu anda onun sancısını yaşar. O muhafazakar merkezden uzaklaşıyor. Bir seküler yaşamla kurulmuş hayatın içerisine dahil oluyor. Seküler felsefeyle, seküler mantıkla oluşturulmuş sosyal hayatın içerisine dahil oluyor. Bunun gerginlikleri, gelgitleriyle boğuşuyor. Kendi mahallesindeki insani ilişkiler, davranış biçimleri diğer tarafta çok başka bir şeye dönüşüyor. Oradaki de burada çok başka bir şeye dönüşüyor. Ablamız anlatıyordu işte, kocamın akrabaları direkt sarılıyorlar diyor <laughs> bayramda filan. Kötü bir niyetli olsa insanların içinde bayramda, bayram ziyaretinde bir insan bir kadına sarılır mı? Hani kötü niyeti olsadan kastım şu. Hakikaten senin anladığın gibi bir anlam yükleyecek olsa, değil mi? Kültür farklılığı bu bir anlamda yani. Meşrudur demiyorum. Öyle korkuyoruz ki artık ne diyeceğimizi. Bu doğrudur, meşrudur, bundan yadırganacak bir şey yoktur demiyorum. Bir vakayı tahlil etmeye çalışıyorum ben. O çatışma düzelmeden çoğu şey düzelmez. Evlilikler sorunlu olur, insani ilişkiler çok savrulur, başka yerlere gider.